Herkese merhaba arkadaşlar. Muhabbet Kuşu Dünyası grubumuza, kanalımıza bir video daha ekleyelim dedik bugün. Bugünkü videomuz bir önceki attığım video kadar önemli bir konudur. Bir önceki videomuzda muhabbet kuşlarında kuruma hastalığının belirtileri, tedavi yöntemleri gibi birçok konuya değinmiştik. Bu videomuzda ise sizlere muhabbet kuşlarında meydana gelen iç parazit hastalığının sonunda neler başımıza gelir ve neler olur? Önce bunlardan biraz bahsedelim. Ama bunlara geçmeden önce daha önceden bana Facebook üzerinden ulaşmak isteyenler vardı. Biz de buna istinaden bir Facebook grubu kurduk. Bu grup linkini yorumda paylaşacağım. Bu gruba abone olursanız sevinirim. Gruba katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Sizlerden isteğim gruba katılmanızdır. Bu da şov babamız. Arkadaşlar YouTube kanalımda sorulara çok sık bakamıyorum. Onun için grupta, Facebook grubumuzda muhabbet kuşları ile ilgili bir grubumuz bu. Muhabbet kuşlarının dışında herhangi bir bilgi paylaşımı bulunmuyor. Herhangi bir gönderi onaylanmıyor. Bu grubumuza katılarak sorularınızı bu gruptan yollarsanız daha hızlı bir şekilde sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Sadece ben değil, 2000'e kadar gruba abone olan kişi var şu an. Ve bunların içerisinde birçok usta bulunmaktadır. Hepsi sizin sorularınıza canı gönülden cevaplar verecektir. YouTube kanalının altında yorum, videoların altına yaptığınız yorumlara çok bakamıyorum. Dediğim gibi oradan soruları yazdığınız zaman cevap alamayabilirsiniz. Ama videolarınızı, sorularınızı Facebook grubumuzdan gruba katılarak gruptan sorularınızı iletirseniz sevinirim. Sorularınız olmasa bile şu videoyu izleyip bir şeyler öğrendikten sonra emeğe saygı adına bu kanala, gruba katılın arkadaşlar. Hemen konumuza gelelim. Muhabbet kuşlarında iç parazitin sebeplerini anlatacağım sizlere. İç parazit meydana geldiği zaman kuşlar yavru bakmayı bırakırlar arkadaşlar. Yavrular belli bir süre gelişir ve ölür. Bununla ilgili çokça sorular geliyor. Hani yavrular neden bir süre geliştikten sonra anne baba yavrulara bakmayı bırakıyor? Ya da niye bir süre sonra ölüyor gibi Konular çok meydana gelmekte. Yavrulara bakıyor arkadaşlar. 10 gün, 15 gün, 20 gün tam yeme düşecek hayvanlar ölüyor. Bunun sebebi annede babada bulunan iç parazitlerin sonucunda yavrulara da doğal olarak geçmesi ve bir süre sonra iyice yayılıp hayvanı artık öldürmesidir. Ya da şöyle sorular çok oluyor. Mesela örnek veriyorum 5 tane yavrusu var takımın. 10 gün yavrulara bakıyor. 11. gün, 12. günden sonra yavrulara bakmayı bırakıyor. Neden yavrulara bu kadar süre bakıyor daha sonra bırakıyor derseniz gene hayvanda bulunan iç parazit onu artık yoruyor. Siz mesela 5 kilometre bir mesafeyi koşabiliyorsanız 6. kilometrede ya artık pes edersiniz ya da tıkanırsınız. Kuş da böyle 5 tane yavrusuna bir süre bakıyor, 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 artık kendi de halsiz düşüyor. Çünkü hasta. Bu sebepten dolayı artık direnci kalmıyor ve yavrulara bakmayı kesiyor arkadaşlar. Bugün bu konuyu nasıl mücadele edeceğiz onları anlatacağım sizlere. İç parazit önlemini, koruma yöntemini ve böyle bir şey meydana geldiğinde ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Öncelikle şöyle sizlere iki tane şurup göstereceğim yani. Birinci şurubumuz şu Kontil. İkinci şurubumuz Strax. Şöyle göstereyim. Şuruplarımız bunlar. Kontil ve Strax. Bir de şöyle bir şurubumuz var. Bunun adı da Sülpamezatin. Sülpamezatin bölü 16. Şimdi 3 tane iç parazit ve içte oluşan hastalıkları dışarıya atmamıza yarayacak 3 tane şuruptan bahsedeceğim size. Dozajını ve nasıl verilmesi gerektiğini söyleyeceğim. Şimdi öncelikle Strax ve Kontil'i, şu ikisini internetten tedarik ediyorsunuz. İnternetten demişim, eczanelerden tedarik ediyorsunuz. Daha sonra bunların ikisini bir şırıngaya çekiyorsunuz arkadaşlar. Birer miligram.
Şöyle bir şırınga. Şu kadar. Bir yazan 1 miligram. 1 miligram Strax'tan, 1 miligram da Kontil isimli ilacımızdan çekip 1 litre suya katıyoruz. Benim daha önce yaptığım vardı. Şöyle. Şöyle bir rengi alıyor zaten. 1 litre suyun içerisine 1 miligram Kontil, 1 miligram Strax karıştırıp suluklara yayıyoruz arkadaşlar. Tek kuşunuz varsa ya da iki tane kuşunuz varsa bile gene 1 litreye bunun dozajını ayarlayıp suluklarına koyup verebilirsiniz. Daha sonra bu uygulamaya 2 gün boyunca devam ediyorsunuz. Yani akşamdan suluklarını çekin. Akşamdan suluklarını çekiyorsunuz. Sabahları geldiğinizde ya da sabahları uyandığınızda kuşlarınızın bu şekilde 2 gün boyunca bu işlemi tekrar ediyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bu uygulamayı yaptıktan sonra 2 gün ya da 3 gün yapalım bu uygulamayı. 3 gün Strax ile Kontil'i verdikten sonra diğer 3 gün ise aynı şekilde 1 miligram çekerek suyunuza 1 miligram sülfamazetin çekip 1 litre suya karıştırıp onu da 3 gün boyunca veriyorsunuz. Bu işlemi de yaptıktan sonra 6 gün geride kalmış oluyor. 6 günün sonunda yani 2 gün 3 gün Strax'la Kontil'i verdik. 3 gün onu verdik. 3 gün tek sülfamazetini verdik. Ve tedavimizi bitirdik. Burada da şov var. Aferin kızım sana. Bak kalkmıyor bile. <laughs> Maşallah. Ne diyorduk? Evet. 3 gün Strax ile kontili verdik. Akşamları suluklarını çektik. Sabahları verdik. 3 gün sonunda 3 günde sülfamazetin veriyoruz. Etkisi de 6 gün. 6 gün bittikten sonra arkadaşlar kuşlarınız bu içerideki parazitleri, iç parazitlerin hepsini dışkı yoluyla atacak. Bu dışkılarda zaten siz bariz bir şekilde görürsünüz. 6. günün sonunda kuşlarınıza takviye vitamin vermeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Daha önceki videomda göstermiştim. Nekton S kullanıyorum. Siz de bu kalitede bir takviye, vitamin takviyesi yapabilirsiniz. Şu multivitaminler var. Şunlar 5 liraya falan satılıyor. Bunlar öyle aman aman bir şey değil arkadaşlar. Çok tavsiye ettiğim bir şey değil. Ha, bende de vardı ama Nekton'un yerini tutmaz. 6 gün, 3, 3, 6 gün bu 3 şurubu kuşlarınıza verdikten sonra 1, 2 gün, 3 günde vitamin veriyorsunuz. Ve daha sonra yavru ölümleri, işte yavru bakmamalar, işte bakıp bakıp bir sonradan bırakma gibi sıkıntılar Allah'ın izniyle bu sorunlardan kurtulmuş olursunuz. Onun dışında dediğim gibi bu konuda başka yaptığım tecrübelerimi gene sizinle paylaştım. Buna karşılığında sizlerden istediğim videoları kanalıma abone olmanız. Abone olduktan sonra Facebook grubumuza katılıp sorularınızı Facebook üzerinden bizlere iletmeniz. Facebook grup linkimiz yorumlarda, yoruma atacağım şimdi. Yorumdan linke tıklayarak gruba katılma isteği gönderebilirsiniz. İstekler tek tek onaylanmaktadır. Daha sonrasında katılma isteğiniz onaylandıktan sonra grup üzerinden sormak istediğiniz soruları bizlere iletebilirsiniz. Videoların altına yaptığınız YouTube'daki yorumlara çok fazla bakmayacağım artık. Direkt Facebook üzerinden yardımcı olmaya çalışacağım. Grubu canlı tutmak adına. Onun için gruba hepinizi bekliyorum. Hayırlı üretimler, bol bereketli kazançlar diliyorum hepinize.